Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Facebook'ta zaman tüneli temizleme işleminin nasıl yapılabileceğini bu videomuzda sizlere aktarmaya çalışacağız. Facebook zaman tünelinden eski paylaşımlar nasıl silinir diye merak ediyor olabilirsiniz. Facebook paylaşımlarınızın profilinizdeki gönderilen kısmından ilgili paylaşımın sağında yer alan 3 noktaya tıklayarak açılan seçeneklerden çöp kutusuna taşı veya sil seçeneklerinden silinebiliyor. Yani zaman tünelini Facebook'ta temizlemek istiyorsanız burada gönderiler kısmını açıyorsunuz. Burada zaman tüneliniz ve paylaşımlar karşınıza çıkacaktır. Zaman tünelinize eriştikten sonra hangi paylaşımı silmek istiyorsanız o paylaşımın yanındaki, daha doğrusu sağ tarafında yer alan 3 çizgili butonu tıklayıp buradan sil ya da çöp kutusu simgesine dokunup zaman tünelini istediğiniz gibi temizleyebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.